Mikrofon benim elimdeymiş gibi duruyor ama sizin elinizde olacak. Sizlerin fikirleri burada konuşacak. Genel Müdürümüzü Bülent Bey'i buraya doğru davet ediyoruz efendim.
Şimdi gençleşen bir İGDAŞ var. Dolayısıyla yarının İGDAŞ'ı burada oturuyor. Gençleri dinleyelim. Gençler sadece sahada tranşeye giren değil ya da abone hizmetleriyle ilgili müşterinin sözleşmesini imzalatan değil, burada İGDAŞ'ın yönetiminde söz sahibi olan gençler olsun istedik.
Yeni gelen arkadaşlarımızın önerilerinin, farklı bakış açılarının olması çok değerli.
İGDAŞ tarihinde ilk defa oluyor.
İGDAŞ'ın yarına dair birinci ağızdan tüm yeni fikirler konuşuldu.
Çok memnun kaldık. Gayet güzeldi.
Bütün çalışanların aslında aklını ortaya koyup yeni bir İGDAŞ vizyonunu çıkarırsanız yarının aslında temellerini çok sağlam atmış olursunuz. Ben hepinizin İGDAŞ'ta iyi yerlerde olmasını çok arzu ediyorum. Bundan sonra yapılacakların aslında altında yatan şey göz göze sizden bana iletişimin akması sırasında arada hiçbir engelin olmaması lazım. Cesaret edip söylemezsen eyleme geçmiyorsun. Eyleme geçmezsen sonuç alamıyorsun. Bence bu kültürün oluşması açısından da bu önemli, bu toplantılar önemli. Dile getirelim ne olur fikirlerimizi. Aranızdan sadece İGDAŞ'ın yöneticileri çıkmasın, sadece İGDAŞ'ın mühendisleri, teknisyenleri, emekçileri çıkmasın. Sektöre de adam ihraç edelim.
Geleceğin İGDAŞları olarak bu güzel etkinlik için genel müdürümüze ve İGDAŞ ailesine çok teşekkür ederiz. Çok keyifliydi.
İGDAŞ'ın bizlere vermiş olduğu değerin bir göstergesidir.
Genç arkadaşların fikirleri alındığı için genel müdürümüze teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. İGDAŞ ailesi çok seviyoruz.
Sizi çok seviyorum. İyi ki geldiniz. Teşekkür ederim.